Hollandalı bir grafik sanatçısı, illüstratör ve ressam olan Maurits Cornelis Escher, mimarlık ve dekoratif sanatlar eğitimi aldı. 1937'de bazı çalışmalarını paylaştığı kardeşi Berend'in teşvikiyle matematiğe yöneldi. Perspektif, simetri, topoloji ve uzay geometrisi gibi disiplinlerde derinleşen sanatçı, kendisi matematikle beslenirken matematikçileri de derinden etkiledi ve birçok matematikçi için yoğun bir heyecan, ilgi ve ilham kaynağı oldu. Escher gerek olağanüstü tesselasyonlarında gerekse harikulade topolojik çalışmalarında dönüştürme sanatının ustası olduğunu gözler önüne sermiştir. Birçok taş baskısı lastik levha üzerine yapılmış izlenim uyandırmaktadır. İşte resim galerisi de insanın kafasını karıştıran, adeta insan beyniyle alay eden Escher'in en bilinen eserlerinden biridir. Bu eserde limana nazır ve rıhtıma birkaç metre mesafede olan zemin hariç 3 katlı köşe bir binanın ilk katının penceresinden bir kadın limana doğru bakıyor. Genç bir erkek bize sırtını dönmüş bir resim galerisindeki tabloya bakıyor. Genç erkeğin duruşu yüzünden hem sırtını hem de sağ cephesinin bir kısmını görebiliyoruz. Genç erkeğin baktığı tabloda denizde bir gemi, bir kayık, rıhtım, rıhtım boyunca dizilmiş 3 ve daha fazla katlı binalar, rıhtımda birkaç kişi, limana bakan kadının ilk katında oturduğu binanın zemin katında yer alan bir resim galerisi, o galeride sırtı bize dönük olarak duran ve bir tabloya bakan genç bir adam, genç adamın baktığı tabloda denizde bir gemi, bir kayık, rıhtım, rıhtım boyunca dizilmiş 3 ve daha fazla katlı binalar, rıhtımda birkaç kişi, limana bakan kadının ilk katında oturduğu binanın zemin katında yer alan bir resim galerisi, o galeride sırtı bize dönük olarak duran ve bir tabloya bakan genç bir adam, bu böyle devam edip gidiyor ve böylece kendimizi sonsuz bir çevrime girmiş olarak buluyoruz. Şimdi bu sonsuz çevrimden çıkalım ve bu karmaşık taş baskının ardındaki matematiğe bakalım. Escher'in resim galerisinde birçok matematik kavramı bulunmaktadır. Escher'in kendisi bile işin matematiğini tam olarak anlayamadığını itiraf etse de sezgisel şekilde bu kavramları resim galerisinde ustalıkla işleyebilmiştir. Kendisi bu durumu şu şekilde ifade etmiştir. Yine en bilge matematikçiler bana resim galerisinin Riemann yüzeyleri ile bir bağlantısı olduğunu söylediler. Fakat onların bunca dil dökmesine rağmen işin matematiğini kavrama konusunda hala çok yetersizim. Resim galerisine ilk baktığınızda tekrarlayan ve kıvrılan bir çizim ve adeta dışarıyı gözetleyen bir göz gibi resmin tam ortasında içinde Escher'in imzasının bulunduğu rahatsız edici yuvarlak bir halka göze çarpmaktadır. Peki Escher neden resmin tam ortasına böyle bir boşluk yerleştirmişti? Bu boşluk yerine tablonun geri kalan kısmıyla uyumlu olabilecek başka ne konulabilirdi?
Hollanda'daki Leiden Üniversitesi'nden matematikçi Hendrik Lenstra'nın ilgisini çekmiş olacak ki Lenstra taş baskıyı matematiksel açıdan incelemeye kalkmış. Bu süreçte boşluğun tablonun geri kalanıyla uyumlu olabilecek neyin yerine ve nasıl kullanıldığını keşfetmiştir. Escher'in kendisinin dahi karmaşık sayılar alanında eliptik eğri kullanmak gibi bir düşüncesi yokken sanatçı gözü bu matematik kuralını sezgisel olarak uygulamıştır. Lenstra, Escher'in resim galerisi tablosunu nasıl yaptığını açıklayabilmek ve yuvarlak boşluğun yerine ne çizilebileceğini bulabilmek için üst düzey matematik ilkelerinden faydalanmıştır. Lenstra'nın bulgularına göre bu taş baskı karmaşık sayılar alanında çizilmiş eliptik bir eğri olarak görülebilir ve tablonun ideal bir versiyonu resmin tam ortasında kendi kendisini tekrarlamaktadır. Daha açık söylemek gerekirse bu boşluk resmin kendisinin saat yönünde yaklaşık 157.62 derece döndürülmüş ve yaklaşık 22.58 katsayısı kadar küçültülmüş bir kopyasını içermektedir. İki görüntü periyodik biçimde tekrar edildiğinden Lenstra'nın analizleri görüntünün küçük bir kopyasının nasıl olup da bu yuvarlak içerisinde neredeyse tepetaklak vaziyette oluşabildiğini açıklıyor. Sonrasında gelen görüntünün periyodik dönüşleri sonsuza dek tekrarlamakta ve tablonun tam ortasında tekillik noktası haline gelene kadar küçülmektedir. Lenstra'nın Escher'in resim galerisi taş baskısı karelajını oluşturmak ve ortadaki boşluğu doldurmak için geliştirdiği matematik formülünü ekranda görüyorsunuz. Ayrıca o zamanlar Leiden'de öğrencisi olan Joost Batenburg tarafından özel bir yazılım geliştirilmiştir. Yazılım sayesinde Escher'in taş baskıları ve karelajları üzerinde geriye dönük çalışılarak Escher'in çalışmalarını yeniden oluşturmak mümkün olabilmiştir. Daha sonra sonuç üzerinde gerekli değişiklikleri ve iyileştirmeleri yapmaları için sanatçılar da projeye dahil edilmiştir. En sonunda gri ölçeklerin sürekli çözünürlük standardına uyumlu olması için eliptik eğri ve üstel fonksiyonlar gibi çeşitli matematik kavramları kullanılarak piksel yoğunluğu üzerinde ayarlamalar yapılmıştır. Lenstra'nın Escher'in resim galerisi tablosu üzerinde yaptığı matematik analizini anlamak, değerlendirmek ve bizzat görmek için açıklamalara bıraktığım linkten siteyi ziyaret edebilirsiniz. Burada tablonun ortasında yer alan boşluğun tekillik noktasına yakından bakabileceğiniz canlandırmalar ve diyagramlarla birlikte tablonun detaylı bir matematik analizini de bulabilirsiniz. Hala sorulan diğer sorular ise Escher'in neden boşluğu doldurmadığı ve Escher'in elle doldurması için boşluğun fazla karmaşık olup olmadığı yönündedir. Bu soruların cevabını matematik değil ancak ustanın kendisi verebilir. Escher'in stili, tekniği, çeşitliliği ve karmaşıklığı insanları şaşkına çevirmeye devam ediyor. Matematikçilere göre Escher'in çalışmalarının matematik kavramları ile yakından ilgisi vardır.
Topoloji, simetri, boyutlar, imkansız şekiller, perspektif, örgü, labirent, tesselasyon, döndürme, öteleme ve dönüştürme Escher'in kullandığı matematik öğelerinden bazılarıdır. Escher'in bazı eserlerinin belli başlı bazı matematik kavramlarını anlamadan yapılmasının mümkün olamayacağı kesindir. Örneğin Escher'in tesselasyon çalışmalarını metamorfoz ve gökyüzü ve su tablolarındaki kesinliğin, hareketin ve derinliğin. Escher bazı çalışmalarında boyutları mükemmel bir şekilde kullanır ve onları inanamayacağınız güzellikte karıştırır. Örneğin sürüngenler tablosunda iki boyutlu kertenkeleler gerçekçi bir biçimde sürünerek tüyler ürpertici şekilde üç boyutlu kertenkelelere dönüşüp adeta canlanırlar. Babil Kulesi ve yukarı ve aşağı tablolarını Escher izdüşüm geometrisinin özelliklerinden faydalanarak ve olağan dışı derinlikler ve boyutlar oluşturmak için geleneksel birleşme noktalarını kendi kıvrılarak birleşen noktalarıyla birlikte kullanarak yapmıştır. Sonuç olarak yaşamı süresince ve sonrasında çok tartışılmış bir sanatçı olan Escher, matematikçi olmasa da çalışmaları pek çok matematikçiyi etkilemiş ve etkilemeye halen devam etmektedir.